Tekno Safari'den herkese merhaba. Yeni bir ön inceleme videosunda yine birlikteyiz. Bugün Samsung İnovasyon Merkezi'ndeyiz. Elimde Samsung Galaxy S yirmi beş F E modeli, Tab serisi tabletlerin S on bir Ultra'sı, S on biri ve S on Lite modeli var ve ben tasarımını seviyorum. Detaylarına bakacağız. Bud üç F E modeli var. S yirmi beş F E'nin detaylarına bakalım önce istiyorsanız. Tasarım detaylarına bakalım. Arka yüzeyi böyle plastik cam gibi, mat cam gibi bir yüzey. Ama kesinlikle bir parmak izi görmedim ben. Burada bir siyah böyle gri ve kırık beyaza yakın bir rengi var. İkisinin de rengi çok iyi. Üçlü kamera kurulumu klasik olarak dikkati çekiyor yine. S serisinin imzasını taşıyor cihaz. Üst yüzeyde bir mikrofon görüyorum. Altta Type-C ve sim kart girişi ve hoparlör çıkışı var. Sağ yüzeyde ses açma kapama butonu ve güç butonu görüyorsunuz. Solsa tamamen düz. S yirmi beş F E'yi diğer F E modelleriyle karşılaştırdığımız zaman tasarım bir parça incelmiş. yedi nokta dört milimetre. Biliyorsunuz ki S yirmi beş Ultra ve S yirmi beş serisi inceliğiyle dikkatleri çekiyordu. Fold da böyleydi. Biliyorsunuz ki Fan Edition F E modelleri o serinin bir parça daha özelliklerinin kısılmış olduğu fakat performansından bir şey kaybetmediği fiyat performans telefonları olarak öne çıkmakta. S yirmi beş F E modeline baktığımızda ise arka yüzey serinin imzası üçlü kamera kurulumu çizgisini taşıyor. Galaxy S yirmi beşe çok benzer ancak büyüklük olarak bir fark var. altı nokta yedi inçlik bir ekran sizi karşılıyor ön tarafta. Ekran altında hemen üstte kamerasını görüyorsunuz. altı nokta yedi inçlik ekran, dinamik AMOLED bir ekran, Full H D Plus. altmış yüz yirmi hertz tazeleme hızına sahip bir ekran. F E'nin kameralarına baktığımızda elli megapiksellik bir ana kamera görüyoruz. on iki megapiksellik bir geniş açı ve sekiz megapiksellik bir telefoto lens bulunuyor. üç x optik zoom destekliyor. S yirmi beş F E'nin kameralarında da iyileştirme yapılmış. S yirmi beş ailesinin genel fotoğraf özelliklerini elbette ki taşıyor. Ön kamerada bir önceki F E modellerine göre iyileştirme yapılmış on iki megapiksellik bir ön kamerası bulunuyor. Performansına baktığımızda S yirmi beş F E Exynos işlemciden gücünü alıyor. Exynos iki bin dört yüz işlemci bulunuyor. dört nanometre teknolojisiyle üretilmiş bir işlemci. Cihaz sekiz gigabayt RAM, yüz yirmi sekiz, iki yüz elli altı ve beş yüz on iki gigabayt depolama seçenekleriyle gelmekte. S yirmi beş F E I P altmış sekiz özellikleriyle geliyor. Ağırlığı da yüz doksan gram. Burada bataryasını da söyleyelim. Bir önceki serilerde F E modellerinde dört bin yedi yüz miliamper ve dört bin beş yüz miliamper batarya kullanılmışken cihaz hem hafiflemiş hem de batarya kapasitesi artmış. dört bin dokuz yüz miliamperlik bir batarya kullanıyor ve kırk beş watt şarj desteği de gelmiş bulunuyor F E'ye.
Ve Tab S on bir Ultra elinize alır almaz anında inceliğini ve hafifliğini fark ediyorsunuz. beş nokta bir milimetre gerçekten benim gördüğüm en ince tablet şimdiye kadar ki. Ağırlığı ise yaklaşık altı yüz doksan beş gram, tam alt çantaya taşı. Tabii ki klavyesi vesaire eklendiği zaman ağırlık artacaktır ama yani bir kiloları bulacağını da zannetmiyorum ben. Onun için taşıması son derece pratik. Tab S on bir Ultra on dört nokta altı inçlik ekranıyla size bir laptop aratmayacak gibi duruyor. Ben kullanım deneyimi olarak, kişisel deneyimim olarak bu kadar büyük tablet kullanmayı sevmiyorum ama profesyonel dünyada işini yapanlar, çizim yapanlar, bilmiyorum bir takım ofis uygulamalarını kullananlar ve tabletin mobilitesini sevenler için tercih edilebilir. Genel tasarım özelliklerine baktığımızda ekranın tam ortasında ön kamerayı görüyorsunuz. Elbette ki toplantı vesaire gibi etkinliklerde kullandığınız için ön kameranın konumu şu anda iyi gözüküyor. Sağ yüzeyde ortada Type-C girişini görüyorsunuz. İlk bakışta dört tane hoparlör çıkışı görüyorsunuz. Sağ ve solda üst yüzeyde mikrofonlar var. Ses açma kapama düğmesi ve güç butonunu görmektesiniz. Arka yüzey ise tamamen pürüzsüz düz alüminyum bir kasası var. E, sağlam gözüküyor. Birazcık eğiyorum ama inşallah kırılmaz. Yok, sağlam. İkili kamera kurulumu da mevcut arka yüzeyde. Ekran özelliklerine bir parantez daha açalım. Ekran yüzeyinin yansıma önleyici bir kaplamayla kaplandığı belirtilmiş. Maksimum bin altı yüz nitlik bir parlaklığa ulaşabiliyor bu dinamik AMOLED ekran. H D R on Plus Eye Care göz koruma özellikleri de bulunuyor. Bu kadar büyük bir ekranda aynı anda çoklu işlemleri çok rahat yapabildiğiniz bir tablet elbette ki güçlü bir işlemciye sahip olmalı. üç nanometre teknolojisiyle üretilmiş olan Dimensity dokuz bin dört yüz Plus işlemci bulunuyor cihaz üzerinde. on altı gigabayt RAM ve bir terabayt depolama seçeneği, ayrıca on iki gigabayt iki yüz elli altı beş yüz on iki gigabayt da depolama seçenekleri sunulabiliyor. on bir bin altı yüz miliamperlik bir bataryası bulunuyor ve yine kırk beş watt desteği Tab S on bir Ultra'da da var. Çok rahat bir şekilde günü çıkaracağınız bir tablet. Ne kadar vakit geçirdiğinizi bilemiyorum tabii tablette ama alüminyum demiştim ben ama Armor alüminyum I P altmış sekiz koruma özelliği bulunan bir tablet S on bir Ultra. Bu arada ben size sadece genel özelliklerini veriyorum çünkü bu bir ilk bakış videosu ama bu kadar büyük bir ekran size elbette ki aynı anda birçok uygulamayı çalıştırma imkanını sunuyor ve ben şu anda burada deneyimlediğim kadarıyla çok rahat bir şekilde ekranda üç dört uygulamayı aynı anda kullanabilmekteyim. Tab S on bir Ultra ve Tab S on bir S Pen desteğiyle geliyor kutu içerisinde. Bir adet de S Pen'iniz çıkıyor kutu içinde. Ayrıca sim kart çıkartma iğnesi ve bir adet de kablo, data kablosu geliyor Type-C. Kamera özelliklerini de söyleyeyim size. Arkada iki tane kamerası var demiştim. on üç ve sekiz megapiksellik iki kamerası bulunuyor arka yüzeyde. Önde ise on iki megapiksellik ultra geniş bir kamera bulunuyor. Tab S on bir Ultra'da ekran altı parmak izi okuyucusu da bulunuyor. Bu arada ben burada deneyimlediğim kadarıyla ses performansından etkilendim. Çok güçlü bir ses performansı var. Samsung Tab S on bire geldiğimizde ise yine oldukça ince bence. beş nokta beş buçuk milimetrelik bir inceliği bulunuyor tabletin. Yine ekran yüz yirmi hertz tazeleme oranına sahip. Gelin detaylarına kısaca bakalım. Tab S on birin performansına baktığımızda yine MediaTek Dimensity dokuz bin dört yüz Plus'ı görüyoruz. üç nanometre teknolojisiyle üretilmiş bir işlemci, on iki gigabayt RAM, yüz yirmi sekiz, iki yüz elli altı, beş yüz on iki gigabaytlık depolama seçenekleriyle sunuluyor. sekiz bin dört yüz miliamperlik bir bataryası bulunuyor. Yine I P altmış sekiz Armor alüminyum kasası bulunuyor. Tasarıma baktığımızda yine ekran altında ortada bir adet kamera görüyoruz. Arka yüzeyinde ise tek bir kamera bulunuyor S on birin. Yine sağ tarafta ortada Type-C girişini ve sağlı sollu yerleştirilmiş dört adet, e, hoparlörü görüyoruz. Üstte de mikrofonlar, sim kart tepsisi, açma kapama butonu, ses açma kapama düğmelerini görüyorsunuz. Bu arada, e, söylemeyi unutmuş olabilirim. E, Ultra modeli, S on bir Ultra modeli eSIM'de destekliyor. Ve Tab S on Lite üç rengi var şu anda. Bu odada bana bu rengi denk gelmiş bulunuyor. Aslında güzel bir renkmiş bu. Mercan kırmızısı, mercan pembesi denilebiliyor. Gümüş renk ve gri renk seçenekleriyle geliyor. on S Lite doksan hertz'lik ekran tazeleme oranıyla geliyor. on nokta dokuz inçlik bir ekranı var. Arkaya baktığımızda arka yüzeyde hemen bir tane kamera görüyorsunuz. sekiz megapiksellik bir arka kamerası bulunuyor. Yine ekranı çevirdiğinizde ortada ön kamerası mevcut. S on bir serisine göre birazcık daha kalın elbette ki, e, altı nokta altı milimetrelik bir kalınlığı bulunuyor. Lite model olduğu için birazcık tabii ki özellikleri kısılmış bulunuyor. Sağ ve solda iki tane hoparlör çıkışını görmekteyim ben. Yine üstte açma kapama butonları ve güç butonu mevcut. S Pen desteğiyle geliyor cihaz. S Pen'i de böyle buraya yapıştırıyorsunuz. S Pen burada elinizin altında sürekli bulunabiliyor. Bakayım. Ha, yok, düşmez. Düşer mi?
Düşmez. Performansa baktığımızda cihaz gücünü Exynos bin üç yüz seksen işlemciden alıyor. altı gigabaytlık ve sekiz gigabayt RAM seçenekleriyle geliyor. altı gigabayt yüz yirmi sekiz gigabayt depolama seçeneğiyle, sekiz gigabayt ise yüz elli altı gigabayt depolama desteğiyle geliyor ve iki terabayta kadar micro S D desteği bulunuyor cihazların. sekiz bin miliamperlik bir bataryası bulunuyor ve yirmi beş watt desteği var. Ve bugün masadaki son ürün ise Galaxy Buds üç F E. Fiyat performans, bu kulaklığın tasarım çizgisini ben çok sevdim. Böyle hafif üçgen prizma şeklinde gidiyor. Şu siyah çizgi çok güzel olmuş. Kulakta da çok şık duruyor. Buds üç F E on bir milimetrelik dinamik sürücüyle geliyor. Galaxy A I özellikleriyle donatılmış kulaklık aktif gürültü engelleme deneyimi ve aramalarda kristal netliğinde ses kalitesi sunuyor. A N C açıkken altı saate kadar dinleme, dört saate kadar da konuşma yapabiliyorsunuz. Kulaklık Hey Google gibi ifadeler duyduğunda ekran olmadan veya eller kullanılmadan yalnızca kullanıcının sesini dinleyip cevaplar verebiliyor. Böylece telefonlarınızı cebinizden ya da çantanızdan çıkartmadan e-postalarınızı kontrol edebilirsiniz. Samsung ekosistemiyle tam uyumlu çalışan kulaklıkta Galaxy A I sözlü çevirmen uygulamasıyla başka bir dil kullanan biriyle sohbet etme imkanınız da var.
Evet, biraz hızlı bir video oldu çünkü bir ilk bakış videosu, bu kadar kısa süre içinde bütün cihazları detaylı özellikleriyle size göstermem bence çok zor. Eğer deneyimleyecek fırsatımız olursa elbette ki daha detaylı içerikler sizler için üretmeyi deneyeceğiz. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. teknosafari nokta com sitesinde takip etmeye devam edin. Özellikle orada yapay zeka ve teknoloji dünyası ile ilgili çok güzel içerikler üretmeye çalışıyoruz. Timur'la birlikte aklınızda olsun. teknosafari nokta com'dayız.